Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından düzenlenen Türk Gençliği Büyük Kurultayı Ankara Spor Salonu'nda gerçekleşti. Kurultaya Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de katıldı. Cumhuriyete yüz yıllık yemin, ülküye ömürlük sadakat ismiyle düzenlenen Türk Gençliği Büyük Kurultayı'nda AK Parti Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı ve Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt da yerini aldı.
Türk gençliği nerede diye soranlara işte burada diyorum.
Programda konuşan lider Bahçeli, A B D'nin Ülkü Ocakları kararına tepki gösterdi.
Kendini bilen aldatılmaz. Milliyetçi ülkücü gençlik ne aldanan, ne aldatan, ne de aldanandır. Çünkü imanın hükmünü, vakarını ve varlık bilincinin haysiyeti yapmıştır.
Bahçeli, ülkü ocaklarında haydut değil, haydutları dünyaya dar edecek inanmışlar yetişir ifadelerini kullandı.
Nasıl bir gençlik? Vicdan ve irade bağımsızlığına hiçbir zaman ipotek koydurmamış bir gençlik. Nasıl bir gençlik? Muhayyilesine kelepçe vurdurmayan, muvaffakiyetine sınır tanımayan, mücadelede geriden bakmayan, yaşadığı zamandan taşan, bir, def bir defiye taşma iradesi taşıyan bir gençlik. Nasıl bir gençlik? Haraba kul olmayan, hüsrana uğramayan, nefsine teslim olmayan, nesilleri ihmal etmeyen, hürriyete sırtını dönmeyen, muhanete muhtaçlık çekmeyen bir gençlik. Nasıl bir gençlik? Atasını, anasını, babasını sayan, küçüklerini seven, çevresiyle barışık, çehresiyle ışık saçan, sözü bir, özü bir, adam gibi bir adam olan gençlik.